Oy, vallahi uyuyakalmışık. Şşş. Kı, Meliha. Kalk yavrum kalk. Bir çay koyak da kendimize gelek kı.
Öf anne ya, bir rahat vermiyorsun insana. Of.
Kalkar kalkmaz da şu telefona yapışmıyor mu Meliha ya? Bu ne ya?
Bak görüyor musun, Latif bir kere bile aramamış, merak bile etmemiş.
Kı. Bana bak. Bu deniz karısı gece kalkıp hepsini kırt kırt kesmiş olmasın kı?
Ay yok artık anne.
Ne bileyim ben, gözleri çok deli deli bakıyordu vallahi bak. Ara ara sen Latife ara bir konuşak.
Yok ben onu aramam, o beni arasın.
Ya kızım şimdi sırası mı bunun ya? Bak fazla naz aşık usandırır. Sen ana dinle ara, ara yavrum ara. Şş, ara canım ara, hem de sesi aç ben de duyacağım. Kız ben ne diyorum kıza? Ara hoparlörü de aç ha. Hadi. Bana bak. Sesi de aç ara diyorum sana.
Efendim Meliha.
He Meliha, asker arkadaşın Meliha.
Ya kusura bakma. Ben bu nişanlılık mevzusuna pek alışamadım da. Nasılsın?
Dün geceden beri aramadın, merak ettim.
Burada biraz işler karıştı da.
Deniz mi yine?
Yok yok öyle bir şey değil. Dayı oluyorum ben.
Aa, Suhandan mı hamile?
Evet. Ama bana bak. Aramızda kalsın ha. Sen bilmiyormuşsun gibi davran. O isterse söyler zaten.
Tamam tamam, sen hiç merak etme, aramızda.
Bu arada ablam da iyi. Dün gece doktor taburcu etmiş onu. Meraklanacak bir şey yokmuş. Şimdi Serhat abimle yemekteler.
Ne?
Ülfet annem o.
Yok yok benim de. Ne olmuş ki ablama?
Hayda. Ben biliyorsunuz sanıyordum. Telaşlanacak bir şey yok. İyi şimdi yani, merak etmeyin.
Tamam canım, e, akşam görüşürüz tamam mı? Hadi öptüm.
Ara ara ablanı ara ablanı. Allah, ne oldu? Ha?
Arıyorum.
Biz nelerin üstesinden geldik. Bunun da üstesinden geleceğiz.
Meliha.
Efendim?
Abla?
Uy bir bir. Kızım. Güzel gözlüm ne oldu kız? Kızım niye aramıyorsun ya? Bak arasan hemen gelirik ya.
Anne Serhat'la dışarıdayım, sonra konuşuruz olur mu?
Görüyor musun? Ya lafı böyle boğazıma tıkıyor ya. Hemen suratıma kapattı.
Neyse anneciğim tamam akşam konuşuruz görürüz onları zaten.
He he görek, sen de Latif'i görmüş olursun. Ben de akşam yemeği yapmayayım boş boşuna. Orada yerik güzel güzel. Rüstem de iki tane yumurtayı kırsın. Ne yapıyorsa yapsın bahane. <laughs> Hadi hadi hazırlanak hadi.
Anne bana bir on lira versene saçlarımı fön çektireceğim.
Ama bana bir öneri... Kızım ya vallahi bak saça fön çeke çeke böyle süpürge gibi oldu. Kafam böyle yılan kafası gibi yapışıyor ya. Neyse neyse hadi hadi yaparız yaparız. Hadi gel bir elini yüzünü yıka. Kimse yok mu ha? Ha? İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz de tam akşam yemeği vakti geldik ama ne olacak canım, yabancı değilik, hep beraber yerik değil mi?
Döne abla, Latif odasında mı sürpriz yapacaktım da.
Yok, çıktı onlar.
Aa, nereye gittiler kız?
Vallahi bilmiyorum.
Anne?
Oy benim güzel kızım, geçmiş olsun, kurban olayım. İyi misin kız? Kızım bu kocan niye seni böyle hasta hasta bırakıp gidiyor ya?
İyiyim anne. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk.
Nereye gittiler ki?
Behram Ağa ile yemeğe gittiler.
Ne yemeği kız?
İşte komutan aramış, ısrar etmiş. İki aile arasında küslük olmaz demiş, onlar da gittiler.
He tabii. Tabii canım, biz aile değilik. Biz dış kapının mandalıyık sanki yani. Kızım vallahi bak sen de aileni saydırmıyorsun. Olmaz böyle Zümrüt, adettendir, biz de çağıracaklardı.
Anne, gülü oynaya gitmediler herhalde. Mecburiyetten gittiler. Hadi içeri geçelim hadi.
Geçek canım, geçek hadi. Yani biz de giderdik, ne var? Ay, ay doktor ne dedi yavrum?
İşte basit, her kadında olan bir şeymiş.
Abla sen niye hamile kalmıyorsun? Korunuyor musunuz yoksa hiç mi olmuyor?
Senin suratına. Kız ne biçim konuşuyorsun sen kız başına? Sana niye kızım? Sen bana su getir, hadi dilim damağım kurudu çabuk.
Ne dedim ki şimdi ya?
Aa, nereden buluyor böyle laflar, korunuyor morunuyor, tövbe estağfurullah. Kızım essak mı diyorsun ya? Vallahi bak ben sana bir şey diyeceğim yavrum. Bak bu şeyler var ya, demir kanlar, vallahi senin kapının önüne korlar kız.
Anne ben bu konuları konuşmak istemiyorum.
Kız ben bir şey demedim yavrum. Bak ben şey diyorum Zümrüt'üm. Aksaray'da bir tane üfürükçü var. Vallahi bak buradan üflüyor. Aha böyle direkt kendini doğum hastanesinde buluyorsun. Ben kulaklarımla duydum ya.
Bunlara senden başka inanan kalmadı biliyorsun değil mi?
He sen öyle san. Oo, televizyon seyretmiyorsun herhalde. Sağ ol, sağ ol canım. Ha, iyi güzel oldu. İyi vallahi. Burası da ne güzel oluyor değil mi onlar olmayınca. Bak ne diyorum biliyorum, ne hayal ediyorum şimdi. Onlar yokmuş, biz varmışız burada. <laughs> Ne güzel olur ya vallahi bak. Keşke hiç gelmeseydi.
Anne ben çok yoruldum. Hadi siz de gidin artık.
Ee, tamam canım da şey hani yemek. Ama döne vallahi bak ayıp kızım kı.
Ee,
Daha yemek yemeden kahve mi gelir kı?
Zümrüt Hanım, yemek hazırlayayım mı?
yok Döne, annemler gidiyor. Değil mi anne?
He canım he biz gidiyor. Ey canım olsun ne yapak? Tamam. Azimetleri yakalayabilseydim ben. Arabanın bir kenarına sığışırdım ben de.
Nereye gidiyorsun anne? Ben bile gitmiyorum.
Kızım sen hastasın tabii ki gitmeyeceksin de bizim gitmemiz lazımdı. Şey Melaha burada kalsın.
Yo, ne gerek var?
Yok benim aklım kalır. Melaha kalsın burada ha. Tamam hadi.
Tabii tabii ben dururum yanında.
Hadi, hadi bakayım hadi görüşürüz.
İyi ben geçireyim seni o zaman.
Sen geçirme, Melaha geçirir. Sen şimdi hastasın yavrum dur. Gel kız.
İyi babama selam söyle.
Tabii canım tabii söylerik ne demek ne demek ha. Gel. Kızım bak bir şey diyeceğim. Latif geldiğinde biz gittikten sonra ne konuşmuşlar bir öğren tamam mı yavrum?
Tamam anneciğim merak etme.
Aferin hadi git git. Ha. Ben de sana <laughs> bakıyordum. Döne bunlar şey nereye git hangi yeme nereye gittiler dedin yemeğe?
Vallahi bilmiyorum. Niye soruyorsunuz Ülfet Hanım?
Rüstem'le evlilik yıl dönümümüz onu organize edecektim. Kızım niye soruyorum işte öylesine sordum ya ne var?
Göreme otele.
Ha, ey güzelmiş. Devlet sırrı değilmiş demek ki sen de yani. Hadi görüşürük görüşürük hadi bay. Görüşürüz şimdi.
Aa, sabır yarabbim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.